Gönüller bir, ünlüler 0 ve Adem Berkan'a karşı. Hazır. Adem mi Berkan mı? İki isim sıralamada. Berkan hemen bitirdi, Adem bitirdi şimdi.
Aferin Bebeko.
Bravo Berkan.
Ve denge tatlısına geldiler. Ortak denge tatlısına Adem daha önce girdi.
Bravo Adem.
Berkan hemen arkasında ama rakibinin.
Aferin Berkan.
Bu ikilinin atışlarını merak ediyorum.
Bravo Adem. Bas şimdi.
Adem kapıdan çıkarak süratle atış noktasına ulaştı.
Atamıyor.
Berkan da geldi.
Rüzgar çıktı, olmadı.
Adem bir de birle başladı basket atışında. Sırada silindirler var. Anıl nereye atması gerektiğini gösteriyor. Berkan da attı. Berkan'dan iyi bir atış. Berkan öyle bir attı ki rakibini geçti. Adem'in şimdi isabete ihtiyacı var. Adem de iyi atıyor. Adem öne geçti.
Evet.
Adem çok iyi atışlar.
Arkanda bir tane daha var arkanda.
Berkan. Güzel bir atış. Adem hala avantajlı. Adem'in bir kaldı artık. Sayıya koşuyor Adem. Vurdu, düşmedi. Bu olmadı. Berkan. Adem. 1-1.
Çok sert attı. Niye paralelden vuruyor ki?
Bam bam bam. Canlar.
Basket kaçırınca avantajlı başladı.
Beko, çok böyle attın paralele, hep soldan kaçtı.
Süperdi bak, çok iyi. Ben dedim bu atışlar senin için. Enseden çeneye atış.
Şu elle göstermek işe yarıyor değil mi? Yapın onu abi, bana da yapın lütfen.
Lütfen çaprazdan atış yapalım. Bak Adem çapraz yaptı. Paralel değil, çapraz.
İnanılmaz attı ama şu anda en iyi adam attı.
Adem başlangıcı iyi başladı.
Çok kaçırdı bir de.
Çok bir taneyle çok düşürdü ilkinde.
Evet. Başlangıçta çok iyi yaptı. Niye abi bana gel ona git demiyorum? Paralelden çok kaçırdı.
Ben Atakan'a söyleyecektim. Atakan'a söyledim, o söyleyecekti.
Arka çemberin demirine değdirecek ki bak öne girecek.
Şey oluyor ya.
Kısa kaldı çünkü benim.
Lütfen paralel atış yapmayalım.